Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum. Ee, seyredenlere de buradan selam ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. İlk etapta içeriğiyle başlayalım. Geçen hafta Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı sonrasında bugün de kamu bankalarından iki yüz baz puanlık bir faiz indirimi geldi. Nasıl değerlendirmek gerekir? Yansıması sizce nasıl olacaktır?
Şimdi tabii ki olabildiğince Türkiye ekonomisinin büyüme endeksi ya da büyüme haritası açısından bakıldığında işte Merkez Bankası'nın da almış olduğu kararın altındaki açıklamalarında da bu var. P P K toplantısı sonrasında yapmış olduğu düzenli yapılan açıklamalarda da ihracatı arttırmak derdimiz var. Fakat tabii burada önemli olan hep, birazdan belki sen de soracaktın, önemli olan siyah kuğu yaratmamak. Yani Mart ayında yaşamış olduğumuz ki biliyorsun sonuç itibariyle e, şu anki Merkez Bankası Başkanımızın liyakati ya da yetkinliği konusunda bir sıkıntı yok ama piyasaların satın almayacağı kadar uzak duruyor bir adım atılmaması önemli olan. Dolayısıyla kamu bankalarının bunu yapmış olması tabii ki kamusal politikanın kendi içerisinde e, insicamlı olması manasında anlamlı ama tabii bu e, bilançolarında herhangi bir şekilde özellikle biliyorsun geçen senede ne olmuştu? Ee, ucuz finansman sağlayarak belki o noktada o tarihte belki biraz daha doğruydu. Ekonomiyi hareketlendirmek manasında ucuz finansman sağlamıştı kamu bankaları. Ve tabii yine ondan sonra da ne gördük biz? Bu enjeksiyon yüzünden de yoğun bir şekilde e, birinci el olmayan araç fiyatları yükselmişti. Konut fiyatları keza öyle. E, dolayısıyla hani o tarihte yapılan belki biraz daha makul ama şimdiki e, tabii ki gözleri nereye çevirecek? Bilanço, e, kamu bankaları bilançolarındaki e, görev zararı ya da kardan e, herhangi bir şekilde kayıp var mı yok mu? Bu konular yazılacak, konuşulacak ama beklenmeyen bir şey değildi. Önemli olan e, bir amaca yönelik olarak yapılıyor olması. Ha, tabii ki nihai tahlilde hayat sonuca bakar. Yani biz masamızdaki e, domatesin, ekmeğin pahalanıp pahalanmadığına bakacağız vatandaş olarak. O manada da tabii seçim sandığı geldiği zaman da halk ona göre kararını verecek. Ama şu noktada kendi içinde tutarlı bir adım. Ama bunun bilançolara yansıması ne olur ki acizane işte bankacılık konusunda son yıllardır takip eden, akademik olarak üniversitelerde bunu konuşan bir teknisyen olarak tabii ki bunun kar marjlarında bir kısılmaya sebebiyet vereceğini göreceğiz. Ama dediğim gibi kendi içerisinde tutarlı bir adımdır.
Evet. Peki artık seneyi bitiriyoruz. İki toplantı kaldı e, bu sene Merkez Bankamız için. E, Merkez Bankası sizce faiz indirimlerini sürdürecek midir? Nasıl bir politika izleyecek bu iki ayda?
Şimdi tabii biz özellikle belli bir kısa ya da uzun işte sektörde görev alıp ondan sonra da e, akademik süreçlerde bulunan teknisyenlere çok gelen bir soru bu soru. E, hatta biraz şeye de döndü bu işler, biraz Totoloto'ya da döndü, işte oydu buydu. Mesela ben son açıklamayı ta- şey yapamadım, öngöremedim. Yani benim beklentim daha bir ortada en azından işte ya olduğu gibi kalır ya da eksi bir elli baz puan falandı. Dolayısıyla tabii işimiz o değil ama şu çok net.
Bir ezber bozma adımı vardı Merkez Bankası'nın hatırlanacak olduğu üzere. Yani biz niye manşet faizi ille de neyin üzerinde tutmak zorundayız? Enflasyonun üzerinde tutmak zorundayız ezberi vardı. Dünyada çok az sayıda ülkenin ısrar ettiği bir uygulamaydı, üç ya da dört. Bundan vazgeçildi eyvallah ama tabii enflasyonun üzerinde bir e, alışılmış olan e, manşet faizinin e, bir de aşağı doğru indirilmesinin sonucunun dövizde e, olacağı ve dövizin kurun ister istemez özellikle de işte Mart ayındaki mavi kuru ve yabancı yatırımcıların olma, olmadığı bir e, finans piyasasında olma, olma, dövizdeki menfi etkisi kaçınılmazdı ve bunu yaşıyoruz. Ve bu haz ettiğimiz bir şey değil çünkü ödemeler dengesi açısından net bir şekilde yükümüzü arttırıyor. Ha tabii ki ihracat tarafında e, çok ciddi bir kazanım elde ederek e, sonrasında da döviz açısından çok daha rahat olunacak olması argümanı tarihte yaşadığımız bir argüman. Sonucunu göreceğiz. Merkez Bankası'nın çekirdek enflasyona bakacağım e, demesiyle beraber ben tekrar faiz indirimi olur mu sorusu sualine cevap olarak da şunu söylemek istiyorum. Yani nihai tahlilde faiz indiriminin nasıl bir yararı olduğu öngörülüyor, onu bir gözlemek lazım. Ee, daha yaşandı onu bir gözlemek lazım ki bu kısa iki ay içerisinde net bir etkisini göreceğimizi sanmıyorum ama nihai tahlilde bence artık siyah kuğu olmayacaktır tekrar bir indirim olacaksa. Yani piyasalar Merkez Bankası'nın bu ihtiyatta olduğunu, ha bunun sebebini nereye bağlayacakları onlar hep siyasi konular, ee, önemli değil ama teknik olarak böyle bir beklenti e, bir öncekine önceki gibi ters bir, o kadar sert bir sonuçla ne yapmaz? E, piyasaları sarsmaz. Böyle bir beklenti olacaktır. Benim beklentim çok radikal bir indirim olmayacağı yönündedir. Yani dört yüz beş yüz puanları beklemiyorum ama tabii dediğim gibi e, bu son açıklamada ben de öngörememiştim. Bakalım günler neyi getirecek ama aklı selim davranmak gerekirse eğer artık piyasayı şoka sokmadan adım atmak gerektiği ve öncesinde de bunun sinyalini vermek gerektiği, yani şeffafça e, iletişimde Fed'i hep e, konuşuyoruz, hatta konuşmaktan da bıktık, belki yine konuşacağız.
Hı hı.
E, Fed'in e, açıklamalarındaki gibi piyasayı o tarafa doğru hazırlayıcı net bir şekilde konuşma olması lazım. Şahap Bey de bunu yapmaya çalışıyor. Ne kadar başarılı olduğu konusu tabii ki e, nereden bakıldığına bağlı olarak değişecektir. Ama dediğim gibi bunu daha da hızlı, net bir şekilde yapar ise böyle bir e, faiz düşüşü öncesinde piyasayı e, geçen yaşamış olduğunu, yani çok sert bir indirimde yaşamış olduğunu yaşamayacaktır diye düşünüyorum.
Tabii Fed'i konuşuyoruz, Powell'ı konuşuyoruz. Açıklamalar geldikçe de e, konuşmayı sürdüreceğiz. Ekonomi denilince Fed, Amerika e, ayrışmaz bir e, bir parça.
Maalesef. Maalesef.
Yine Powell demişken açıklamalarını takip ettik. Enflasyon beklediğimiz kadar geçici olmayabilir dedi. E, Amerika yönünde peki bu anlamda neler bekliyor bizi sizce?
Şimdi benim tabii tepkilerimden e, anlıyorsun. Yani artık bu şey hikayesine döndü yani. Tavşana kaç tazıya tut. Tav- yani tamam çok başarılı. Yani kendi içinde bir şeyse amaç piyasayı önceden hazırlamak ve istediği yöne götürmekse eyvallah. Ama artık o kadar bir uzadı ve artık şey bizim hani soap operalar vardır ya, böyle bitmeyen diziler vardır işte e, Müller ölmez, oradan başka kardeşi çıkar falan filan, böyle bitmeyen bir hikayeye döndü ama nihayetinde söz konusu tahvil oranları, yani faizlerin artışı konusunda yine ayak dirediklerini görüyoruz son açıklamalarla. E keza biz neyi bekliyorduk? İşte tapering başlasın artık yahu bekliyorduk. E, tapering ile ilgili de aynı şekilde yani benim korkum hani faiz artışını bir sonraki seneye aktaracağını öngörebiliyorduk. E, ya da gelecekse gündeme o, o günlerde gelecekti ama tapering'i bu sene bitmeden bekliyor idik. Fakat görünen odur ki o konuda da şimdi bir şeyler var, e, farklı duruşları var. Yellen bir taraftan, e, Powell, Powell bir, bir taraftan. Ama en azından enflasyonun beklenenden uzun süreceği ve eğer arzu edilen seviyelerin üzerine çıkarsa yüzde iki inmesi gerektiğinde, yüzde iki inmesi için de gerekli adımları atacağını söyledi. E, atabileceği adımların da sayısı belli, yani bu işin teorisi net, uygulamada ne yapılabileceği net. Dolayısıyla enflasyonu aşağı çekmek için faiz silahını çekmeyeceğim demiyor ama e, bu konuda da işte beklenenden uzun sürüyor tarzında bir anlamda bir önceki işte kısa sürecektir enflasyon e, ülkemizde söyleminin e, üzerinden tükürdüğünü yalamadığını ama bir şekilde de biraz daha orta yolcu olduğunu göstermiş oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Merkez Bankası'nın, Fed'in dünyanın işte sekiz buçuk trilyon dolarla en fazla para basan ve bir gecede mesela mavi dolara geçerse A B D tüm dünyada ciddi bir refah e, ketlemesinin ve refahın kaybolması durumuyla tüm dünya ülkelerinin karşı karşıya olduğu, onun içinde Amerikan dolarının bu etkisinin bir an evvel giderilmesi gerektiği ve bu yüzden de kripto paraların gittikçe güçlendiği bir dünyada e, Amerikan Fed'inin bu açıklamalarını işte durumu kurtaralım, bugün de işte günü idare edelim tarzında ve dolayısıyla iki bin yirmi iki yani bu sene içerisinde bir e, adım atılmaması yönünde yoruyorum ben. Okumalarım onu gösteriyor ama diyorum ya, tam bir artık sanata dönüştüğü için bu e, açıklamalar, Yellen'in açıklaması, sevgili Powell'ın açıklaması, işte ondan sonra bir de bazı hani ne var oyunumuzda çok önemli e, güçlü federal e, devlet e, yapısındaki devlet e, işte alt devletlerin e, merkez bankaları başkanları var konuşma hakkı olan, bir de onlar şey yapıyorlar, e, arada bir rol alıyorlar. Ve biz böyle işte Godot'u bekler gibi tabiri caizse işte Samuel Beckett'in o e, tiyatro eserindeki gibi bekliyoruz işte ne olacak ne olacak diye, ama görünen odur ki anı kurtarmak esas amaç ve şu anki borçluluk seviyesinde ben Lagarde'a lafı getireceğim, Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı, borçluluk krizi bence çok ciddi kapıda ve o yüzdendir ki altına olan ilgi de artmış durumda. Yatırımcılar da fark ediyorlar ki biliyorsunuz sizinlerle yaptığımız daha önceki programlarda da hep söylüyoruz, yani portföylerde yüzde otuz kırk her zaman ne bulundurmak lazım? Altın ya da altına dayalı araçlar ya da altın ve gümüş bulundurmak lazım diyoruz. Ve dolayısıyla borçlanma krizi bence kapıyı çalıyor.
Avrupa Birliği bunu müteaddit defalar ifade etti ve bu işte bekleyelim ne olacak görelim söyleminde bu sene içerisinde ne tapering ne de faizle ilgili bir adım atılmayacağı gibi gözüküyor diye düşünüyorum, öyle okuyorum açıkçası.
Yavaş yavaş söylem değişikliklerini görüyoruz ki siz bunu anı kurtarmak olarak e, nitelendirdiniz, değerlendirdiniz. Siz de konuşmanızda Yellen'ın açıklamalarına yer verdiniz. Şu an kontrolümüzde, kontrolü kaybetmedik dedi o da. E, diğer yandan işte portföylerden bahsettiniz ki borsalar, küresel borsalar özellikle yükseliyor. S and P'de yedi günlük bir seriyi takip ettik. Ee, yine tüm zamanların rekor seviyeleri görülüyor. Bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nı takip edeceğiz ki keza orada da Euro bölgesinde de enflasyon var. Peki tüm bunlar beklentinin üzerinde bir enflasyonu mesela önümüzdeki dönemde görürsek bundan portföyler, borsalar nasıl etkilenecek ve yine önümüzdeki dönemde de e, Amerika'dan, Euro bölgesinden enflasyona yönelik söylem değişikliği gelir mi?
Şimdi bir kere yurt içerisine bakalım. Yatırımcımız uzun zamandır direniyordu borsada. Yabancı yatırımcısız ki ben her seferinde söylüyorum, kendilerini tebrik ediyorum. Rüştünü ispatlamış bir yerli yatırımcı var. Ama tabii yabancı yatırımcının olmaması ki onlar da haklılar. Sonuçta kurt yediği ayazı unutmaz. E, haklı olarak Mart ayında bir gün önce Mart o açık karardan önce gelenlerin e, ertesi gün dövizdeki hareketlilikten sonra pazartesi günü yüzde yirmi beş zararla e, kös kös ülkeyi terk etmesi durumuyla karşı karşıya kaldıkları için yabancı yatırımcı da ister istemez yoğurdu üfleyerek yemek derdinde. Ama yerli yatırımcı için bugünlerde borsamızda belli bir yukarı doğru ivmelenme görüyor. İnşallah bu işte bin üç yüz on beş, yani e, en azından bin beş yüz on beşleri falan bulursak yukarı doğru tekrar bir şey yapacaktır. Ben tabii biliyorsunuz hep teknik analizi ikincil görürüm ve temel analizi okuyamayan bir teknik analizin ya da onu anlamadan yapılan bir teknik analizin hiçbir anlamı olmadığını hep derslerimde de söylüyorum, arkadaşlara, eşe dosta da söylüyorum. E, dolayısıyla tek başına teknik analizin nerede direnç, nerede destek koyduğu pek önemli değil. Önemli olan şey şu, rakamlardan ziyade e, bu iştiyakın çok ciddi bir şekilde yerli yatırımcı tarafından e, sahiplenildiği ve yukarı doğru bir ivmelenme bekleyeceğimiz. Ama takdir edersiniz ki benden önceki arkadaşımız da sanıyorum bahsettiler. Yani bu dönem işte bilanço açıklama dönemleri ve bir de döviz bazında çok ciddi şekilde borsamız ucuz kaldığı için ve ayrıştığı için maalesef siyasi kırılmalar yüzünden e, Türk borsası e, ciddi bir yukarı doğru çıkma e, şeyi var, açlığı var. Bir de dünyada enerji fiyatları, ham madde fiyatlarındaki, e, tarımsal ürünlerdeki artış, fiyat artışlarından da mütevellit ne görüyoruz? Mesela Tüpraş son kırk günde resmen rekor kırdı. Yani kağıt bazında yorum yapmak istemiyorum ama belli sektörlerin zaten bu performansı sağlayacağı portföy yöneticileri tarafından biliniyordu ve o belli kağıtlarda da bunu gördük. Onun için yerli yatırımcının enflasyonun sene sonunda yurt içerisinde çok çıkacağını net bir şekilde artık fark ettiğini biliyoruz. Yani en azından üfe ile tüfe arasındaki farkın büyüklüğü bize bunu hatırlatıyor ve dolayısıyla tüm dünyada da enflasyonla ilgili ya beklediğimizden uzun sürer söylemi de geldiği için Türkiye'de maalesef yer yer Merkez Bankamızın tespitlerine çelişmekle beraber enflasyon yukarıda olacak ve bunun masalara yansıması, şeye yansıması, ücret, ücretlerin aynı miktarda artmaması nedeniyle e, vatandaşın cebini yakacağı çok net. Dolayısıyla eğer yerli yatırımcı tasarruf yapacaksa ve hisse senetleri doğru adrestir diye düşünüyorsa o zaman ana arter kağıtlarda ve doğru sektörlerde hareket etmesi lazım. Yani hiç ipek, ip, ip hesaba gelmez. S P K'nın da işte Borsa İstanbul'un da sürekli söylediği gibi tüyo mantıklı yorumlarla hareket etmemesi, parasını çarçur etmemesi lazım ki biliyorsunuz zirve rakam iki milyon yedi yüz bin yatırımcıdan tekrar işte kripto paralara ve sağa sola giden yatırımcı yüzünden aşağı sayı olarak indik biraz, iki buçuklar falan. Ama yine de şu an biz yatırımcı sayısı itibariyle kriz sonrası bir zirvedeyiz. Yani kriz öncesi bir nokta ikiler falan konuşulurken milyon kişi konuşuyorum. Ve dolayısıyla gerçek ya tüzel kişi. Dolayısıyla bu zirvede hazır yatırımcımız varken de onları bu şekilde bilgilendirmek ve korkmadan, üzülmeden çekip gitmelerine engel olmak tüm o oyuncuların ve tüm aslında görevlendirilmiş kurumların görevi.
Peki.
Dolayısıyla enflasyon yüksek olacaktır. Dünyaya paralel olarak onun için yatırımcımızın dikkatli olması gerekir diye düşünüyorum.
Ekonomist Doktor Murat Kayacan, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.